Kanka canım çok sıkılıyor.
Benim de ya, ne yapalım?
Aa, şu demirlerden toplayalım mı? Para veriyormuş bize.
Aa, sahi mi? Hemen.
Tamam. Kanka çıkmıyorum. Burası tehlikeli.
O zaman bununla gideyim.
Ben bununla geldim bile. Ev robotun üstüne çıktım. Hadi seni bekliyorum. Bir gece ne verdiğine bakalım. İki tane yük, erkek yüzü, kız yüzü, bir tane ayakkabı ve çanta. Şu anda bende onlardan yok. Neyse biz toplayalım. Ben bunu toplayacağım. Sen başka bir tane topla.
Tamam.
Bir tane bir oldu. Bir tane oldu. İki. Ya fakirlik ne kadar kötü bir şey ya.
Evet.
Aa, çok yoruldum. Bir dakika, elmasım yetecek mi? Bir bakayım. 40 elmas istiyor. Ah ya, açamıyoruz. Aha, burada büyük bir tane. Oha, çok büyük bir tane gördüm. Hemen bunu da alalım. Oha, aldık büyük bir tane. Şimdi yeter diye düşünüyorum. Kanka sen de robotun yanına gel. İşte o 40 elmas verdiğimiz. Seninki yeter mi? Aa, ben bir tane aldım. Bakalım ne çıkacak.
Aa, ben çanta aldım.
3, 2, 1. Ya bana ev eşyası çıktı.
Bana çanta çıktı.
Vay kanka, sende 50 TL var mı?
Evet, var.
Dondurmayı mı yesek özel kafede?
Hadi gel o zaman yiyelim.
Bir dakika, gerek yok. Ben sana bir tane bisiklet getireyim. Yeni aldım. Bisiklete baksana. 2000 TL annem aldı bana. Haydi gir.
Bekle.
Bir dakika, burada gidemeyiz. Yavaşla gidelim. Ay bir şey olmadı.
Ben de bu.
Ya çok acıyor. Oha. Kanka çok pahalı.
Neyse ben de kendi
Kanka ben paramı biriktirdim. Haydi dondurma yiyelim.
Ben tatlı bütün para biriktiriyorum.
Pizza yemeye gidelim mi?
Aa, bugün pizza bedavaymış. Hiç aklıma getirdim. Hadi gel gidelim.
Gel pizza yiyeceğiz.
Aa, pizza boy da burada, merhaba. Pizza boy geldiniz. Evet, şey, burada pizzalar kaç TL? Bu ayda pizzalar bedava.
Kanka gelsene.
Tamam kanka. Neyse sen gidiyorum.
Hmm, mis gibi pizza.
Kanka yine şişman olacaksın. Tamam. Dünya kadar güzel.
Parayı ödeyip geliyorum.
Tamam kanka, ben sana ediyorum.
Tamam gidelim. Bir saniye.
Ben tam olmadı lan. Kanka o ne? Bu ne lan? Kanka. Ay kanka ya. Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben çok yoruldum. Zaten gece oldu artık. Uyumam lazım benim. Yarın okul var.
Efendim?
Ben gitmeliyim eve. Yarın lisede okula gideceğim.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanka da.